İki gün önce olmasına rağmen dedik ki gazeteci kardeşlerimizin programları yoğun olur. Bu sebeple Gazeteciler Günü'nü Seydişehir İlçe Teşkilatı olarak iki gün evvel kutlamış olalım ve bu vesileyle biz bu toplantıyı tertip ettik. Hem gazeteci kardeşlerimizin Gazeteciler Günü'nü kutluyoruz, hem de ilçe teşkilatımız, yeni görev alan ilçe teşkilatımızla Seydişehir basınını tanıştıralım istedik ve bu niyetle bu toplantıyı tertip ettik. Toplantımıza teşrif ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çünkü Türkiye'de basın, daha doğrusu dünyada basın, haber alma hürriyetinin ana unsurudur. Eğer bağımsız basın olursa, basın üzerine düşen görevi layıkıyla yerine getirirse, o zaman vatandaşımız haber alma hürriyetini sağlamış oluruz ve bir takım yanlış değerlendirmeler, bir takım yanlış işler önlenmiş olur. Biz partiyi kurduğumuz günden beri gördük ki Türk basını maalesef bize hep mesafeli durdu ve Türk basını bizim hakkımızda vatandaşın haber alma hürriyetini gasp etti. iki bin on sekiz yılının, lütfen sizden rica ediyorum basın olarak, iki bin on sekiz yılının T R T istatistiklerine bir bakın. iki bin on sekiz seçim yılında T R T Adalet ve Kalkınma Partisi'ne tam haberlerinde kırk bir saat yer vermiş. Ve o kadar acıdır ki İyi Parti'ye de sadece ve sadece dokuz dakika. Arkadaşlar lütfen vicdanlarınıza sesleniyorum. Bu nasıl bir basın anlayışı, bu nasıl bir haber alma hürriyetinin savunuculuğunu yapmak, haber alma hürriyetinin bir unsuru olmaktır. İşte bizim sizden beklediğimiz vatandaşın haber alma hürriyeti noktasında bütün siyasi partilerin her türlü görüş ve düşüncelerini vatandaşımıza aktarmaktır. Geçenlerde bir YouTube kanalında bir gazeteci arkadaşımız şunu söyledi. Dedi ki, Muhalefetin hiçbir programı yok. Muhalefet Seydişehir'de de sessizdir. Yani maalesef ben bunu kulaklarımda duydum bir arkadaşımızdan. İyi de eğer bizi dinlemezseniz, eğer bizi takip etmezseniz, eğer bizim plan ve programlarımızı incelemezseniz, o zaman nasıl biz vatandaşa bunu aktaracağız? Sizlerin sayesinde eğer sizler bize diğer partilerde olduğu gibi aynı mesafede olursanız, o zaman bizim düşünce ve fikirlerimizi de vatandaşa rahat bir şekilde açıklama imkanımız olur. Maalesef siz de görüyorsunuz ki Meral Akşener'in basın toplantılarını ve Meral Akşener'in grup toplantılarını gösteren bir tek kanal yok. Sadece Halk T V gösteriyor. Halk T V'de maalesef bu bir, bunu bir öz eleştiri olarak kabul edin. İhya olması bize gurur verir. Seydişehir'e yapılacak her yatırımda bizim yapabileceğimiz bir şey olursa sonuna kadar onun arkasında dururuz. Ama maalesef biz Seydişehir'de bu birlik ve beraberliği göremiyoruz. Bakın size ben bir anımı anlatmak istiyorum. Ben bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Ülkü Ocakları Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesiydim. Ve beni Genel Merkez ve Cennet Mekan Başbuğ Alparslan Türkeş İstanbul'a gönderdi. Ve İstanbul'da ben o tarihte kalbur üstüne kadar gazeteci ve gazete varsa hepsiyle görüştüm. Rahmetli Abdi İpekçi ile, Hasan Pulur'la, efendim Yavuz Donat'la, rahmetli Kemal Ilıcak'la, bunların hepsiyle görüştüm. Ve ben onlara şunu söyledim. Dedim ki bakın, Türkiye kan gölüne döndü. Her gün maç yapar gibi bir sizden bir bizden. Olmadı sizden öldürelim, olmadı bizden şehit verelim. Bu kanın önüne hep beraber geçebiliriz dedim. Ama en büyük görev size düşüyor dedim gazeteciler. Ne yapacağız dediler. Şunu yapacağız dedim. Bizim, biz farklılıklarımızı değil, biz asgari müştereklerimizi konuşalım.
Bizim bu sosyal demokrat kardeşlerimizle bizim bir masaya oturmamızı sağlayın ve biz orada önce asgari müştereklerimizi bir konuşalım. Neydi o asgari müştereklerimiz? Bayrak, vatan, millet, devlet. Biz bunları konuşalım. Bunlarda biz birlik ve beraberliği sağlayabilirsek zaten ondan sonrası gelir. Ve hiç unutmuyorum, o zaman Hürriyet ve Milliyet gazetesi bizi Dev Sol'un ve Dev Yol'un genel başkanıyla beni bir masaya oturttular. O zaman kafamıza şeyleri geçirdik. Sadece gözlerimiz açık, deşifre olmamak adına ve biz öyle bir İstanbul'da oturum yaptık. Ama maalesef ondan sonra ben Ankara'ya döndükten bir müddet sonra tabii bu da o günün Gladyosu'nun veya derin devletinin işi ne derseniz deyin adına Albayrak Kıraathanesi diye bir yer bombalandı. Beş kişi öldü. O Albayrak Kıraathanesi'nin bombalanmasının faili olarak beni aldılar ve benim teşkilattan ayrılmış olmam o projeyi öldürdü ve bitirdi. Burada kusura bakmayın, en büyük görev size düşüyor. Niye size düşüyor? Şimdi biz burada partiyi kurduk. Maalesef belediye bize salon vermedi. Biz bir takım etkinlikler yaptık. Maalesef belediye bizim anonslarımızı yapmadı. Ondan sonra ben muhalefet partisinin ilçe başkanıyım. Ve ben yanlış bildiğim bir takım olayları mutlaka dile getirmekle görevliyim. Benim görevim bu. Vatandaşın benden beklediği o. Ve ben efendim zaman zaman Bozkır yol kavşağını, zaman zaman Alacabel tünelini dile getirdim. Ha bu arada efendim bir imar müdürü meselesi oldu. Bunu dile getirdim. Ama maalesef ben bunları dile getiriyorum diye belediye başkanımız bize küstü ve beni belediyenin o e, telefonla haberleşme ağının içerisinden de çıkarttı. Eskiden en azından efendim açılışlara, temel atma törenlerine çağrılırdık. Şimdi onlara da çağrılmıyoruz. Peki bundan kim kaybeder? Bundan kim kaybediyor? Bundan Yılmaz Dönderici bir şey kaybetmez. Benim partim de bir şey kaybetmez. Beni çağırmadıkları zaman ben köy köy dolaşırım, o açığı kapatırım. Ama Seydişehir kaybeder. Seydişehir çok şey kaybediyor.
Adalet ve Kalkınma Partisi ilçe başkanı, belediye başkanı hizmet üretmek için bizden destek istesin, biz o desteği verelim. Bizden yardım istesin, yanında duralım. Çünkü ben hep şunu iddia ediyorum arkadaşlar. Siyasette eğer küsme olursa orada hizmet olmaz. Ben ilçe başkanı olmasam, şurada kendi halinde yaşayan bir Yılmaz Dönderici olsam istediğim adama küsme hakkım var. Ama ben İyi Parti ilçe başkanı Yılmaz Dönderici isem benim kimseye küsme hakkım yok. Aynı şey efendim diğer ilçe başkanları için de geçerli. Aynı şey belediye başkanımız için de geçerli. Ve bakın geçenlerde bir olay oldu. Bir ilçe başkanımızla e, Mehmet Bey birbirlerine küfürleştiler ve ben o ilçe başkanına şunu söyledim. Ayıp ettin dedim. Neden? Ne olur Allah aşkına basın olarak Mehmet Bey'e bir sorun. Hiçbir yerde ben Mehmet Bey'e bir saygısızlık, bir yanlış yapmadım. Ama eğer bir hırsız bu memlekette imar müdürü oluyorsa müsaade edin, onu da söylemeye hakkım olsun. Ha şimdi